Selam dostlar. Bugün sizlere herkesin oynadığı, oynamasa bile gördüğü, görmese bile anımsayacağı oyun olan League of Legends'ın nasıl ortaya çıktığını anlatacağım. İlk olarak fikrin temellerinin nasıl atıldığına geçmeden önce fikrin tam olarak nereden çıktığını bir göz atalım istiyorum. Sene 2002. Warcraft 3 yeni çıktı ve oyuncular hastası oldu oyunun. Hikaye modunun yanı sıra mod desteği oyunu bir hayli oynanabilir ve yenilenebilir kılıyordu. En azından uzun bir süre bu böyle devam etmişti. Tower Defense, Hero Defense, Anime Hero Defense gibi co-op modların yanı sıra arkadaşlarınızla kapışabileceğiniz modların da içinde bulunduğu bir mod kütüphanesi oluşmaya başlamıştı. Sene 2003'ü gösterdiğinde Warcraft'ın bir topluluk modu olan ve MOBA'nın doğuşuna sebep olacak olan Defense of the Ancients, yani kısaca Dota yayınlandı. Mantık basitti. Modun tek amacı her takımın haritanın karşı köşesinde bulunan ve korunan bir yapı olan Ancient'ı yok etmesiydi. Oyuncular birbirinden farklı gücü olan ve skill'leri olan kahramanları kontrol edip takım arkadaşlarıyla işbirliği içinde bulunarak aynı zamanda da unutulmaz ve olmazsa olmazımız creep'ler tarafından desteklenerek karşı Ancient'a ulaşmaya çalışıyordu. Kısaca olay buydu. Ve şöyle de bir bilgi vereyim. Dota dünyadaki muhtemelen en popüler olan topluluk tarafından oluşturulan moddur. Şimdi bunu bir cebimize atalım. Dota çok uzun bir süre farklı versiyonlarıyla varlığını sürdürmüş bir yapım fakat günlerden bir gün Brandon Beck ve Mark Merrill adındaki iki Dota sevdalısı arkadaş artık Dota'nın eskimeye başladığını ve bu sürümlerin o zamanın çıkan oyunlarına nazaran eski göründüğünü, aynı zamanda da birçok eksiğinin bulunduğunu söyleyerek yeni bir oyun geliştirmeye karar veriyor abi. Oyunun ilk fikir aşamasında akıllarına hemen Dota'nın harita tasarımcısı olan Steve Feak'e ulaşmak geliyor ve kendisi Brandon ve Mark abiyle çalışmayı kabul ediyor. Daha sonrasında ise kendisi oyunun baş tasarımcısı oluyor. Kahramanlardan tutun haritaya kadar birçok şeyi kendi tasarlıyor. Projede çalışan kişilerin az olmasından ötürü olsa gerek oyundaki birçok şey popüler kültürden falan doğan şeyler. Karakterler olsun, itemler olsun, bunlar hep o zamanın kültüründen doğan şeyler. Mesela Rabadon'un şapkası Harry Potter'daki Godric Gryffindor'un şapkasından esinlenerek oluşturulan bir şapka ya da Annie, Stephen King'in bir romanındaki karakterden esinleniliyor. Ya da daha böyle dini bir örnek vereyim. Üçlü kuvvet. Baba, oğul ve kutsal ruh üçlüsünden esinlenen bir eşya bu da. Genel olarak oyun ilk zamanlarda fikir olarak gerçekten çok ileri görüşlü fikirlere sahipmiş ki bunu şu an daha iyi görebiliyoruz sanırım. 2006'dan sonra oyunun geliştirme aşamasında Brandon ve Mark abi yayıncı firmalarla görüşmelere başlıyor ve söylentiye göre oyun aslında 2007 sonlarında 2008 başlarında oynanabilir bir şekilde kenarda duruyormuş. Bu sırada yayıncı firmalara gösteriyorlar oyunu ve diyorlar işte böyle böyle bir oyun yapacağız. Oyunculara sürekli onları dinleyerek güncellemeler sunacağız. Rekabetçi bir yapı edineceğiz ve e-spor sahnesi oluşturacağız. Aynı zamanda oyunu oynamak isteyen herkes ücretsiz bir şekilde oynayabilecek diyorlardı. Ve o yıllarda çıkmış olan oyunlara bakarsanız çoğunun türü birbirine çok benziyor. Yani ne tarz bir oyun istendiği, o zamanların yayıncı firmalarının ne tarz bir oyuna önem verdiğini az çok kafanızda tartabilirsiniz. Dolayısıyla çoğu yayıncı firma Brandon ve Mark ikilisini görmezden bile gelebiliyordu. Hatta size başvurdukları birkaç yayıncıyı söyleyeyim. Belki inanmayacaksınız ama Valve, Electronic Arts, Activision, Ubisoft, Microsoft hatta ve hatta Sony ve Nintendo'yu bile gitmişlerdi.
Bunlar sadece bildiğinizi düşündüğüm isimler. Daha fazlası var listede inanın bana ve bunlar bayağı adamların şansını zorlayacağı yerler. Uzun lafın kısası yayıncı firmalar bu oyunu ölü yatırım olarak görüyor ve umurlarında bile olmuyordu bu proje. Çünkü işin içinde hani çok ileriye dönük bir proje vardı ve e-spor sahneleriydi, işte ücretsiz bir oyunu sunup bunun tutmasını sağlamaktı vesaire. Çok böyle uçuk şeylerdi o zaman için. Fakat ilk yatırımcısı olan Benchmark Capital kendileri çok bilinmese de girişim sermayesi sağlama şirketi mi denir artık? Tam olarak nasıl tanımlayabilirim onları bilmiyorum ama 2008 yılında Riot Games'e 7 milyon dolarlık bir yatırım yapıyor. Bu gerçekten iyi bir rakam. Ve oyun bu yatırımdan sonra gerekli kaynakların da karşılanmasıyla beraber 2009 senesinde piyasaya League of Legends Clash of Fates ismiyle çıkıyor. Tabii kısa bir süre sonra Clash of Fates isminden kurtulup yalnızca League of Legends olarak kalıyor. Ve tabii ki oyun çıktığı yıl adeta patlıyor. Herkes oyunun hastası oluyor. Farklı farklı community'lerde yer ediniyor. Adeta oyun dünyasında büyük bir iniş yapıyor. Ve şu anda gerek müzikleriyle olsun gerek diğer içerikleriyle olsun insanları hala kendisine çekmeyi başarabilen ve de hala oynanan bir yapım oluyor. Baktığınız zaman LoL MOBA türünün öncüsü, CFX ise babası olarak kabul ediliyor. Şimdi LoL MOBA türünün öncüsü dediğimde bana karşı çıkıp abi Dota dedin falan diyebilir. Dostlar, Dota bir oyun modu, kendi başına bir oyun değil. Ve maalesef her ne kadar benim içimden de Dota'ya MOBA türünün babası demek gelse de yani maalesef ki LoL MOBA türünün öncüsü. Videoyu bitirmeden önce şunu söylemek istiyorum. Muhtemelen en çok nefret edilip aynı zamanda da en çok oynanan oyunlardan bir tanesi League of Legends. Her ne kadar kitlesinden nefret ediliyor olsa da bazı yaptıklarını linçleseler de aynı zamanda oyunu oynayan kişiler tüm bu eylemleri gerçekleştiren kişiler. Video buraya kadardı. Çok böyle uzatıp sıkıcılaştırmak istemedim. Basit ve yüzeysel bir şekilde size herkesin oynadığı MOBA oyununun hikayesini anlattım. Yani bazı videolar gibi gereksiz bilgilerle doldurup olayları çorbaya çevirmek istemedim. Kafanıza kalacak, aklınıza kalacak ve arkadaşlarınızla sohbet edebileceğiniz bir bilgiye dönüştürmek için çabaladım bunu. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Eğer aklınıza kalan bir soru varsa bu videoyla alakalı ya da ne bileyim işte hani şunu demedim bunu demedin dediğiniz bir nokta varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sizinle yorumlarda sohbet etmeyi gerçekten çok seviyorum. Gelen en ufak yorumu bile yanıtlamak benim için çok keyifli bir işlem. Video buraya kadar. Güzel günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.